Merhabalar dostlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Burak Karaoğlu YouTube kanalında sizlerle bu videoda neyi konuşacağız? Tabii ki başlıkta da gördünüz ama benim böyle sanki gizemli bir şeymiş gibi bunu söylemem ve videoya öyle devam etmem gerekiyor sevgili dostlar. Bu videoda öncelikle Eylül ayı ve e, yılın ilk üç çeyreğinde, yani ilk dokuz aydaki satış rakamlarını konuşacağız. Ay, artı dediğim gibi Eylül ayındaki satış rakamlarını bunlara ekliyor olacağım. Ve bunlar dışında bir de otomobil sektörünü, piyasasını konuşacağız. Neler oluyor, neler bitiyor, neler görüyoruz, neler yaşıyoruz, bunları sizlere anlatmaya çalışacağım sevgili dostlar. Yine bir gün evimden çıktım, bir e, öğleden sonra trafiğin rahat olduğu bir anı bulmaya çalıştım. Sizlerle biraz etrafta çevre yollarında dolaşacağız ve çevre yollarında dolaşırken de sizlere sevgili dostlar e, anlatmak istediğim şeyleri anlatacağım. Biliyorsunuz bu videoyu böyle üç ayda bir yapıyorum aslında. üç ayda bir. Hani her çeyrekte, birinci çeyrek sonu, ikinci çeyrek sonu, üçüncü çeyrek sonu ve yıl sonu gibi böyle üç ayda bir videolar yapıyorum. Aralarda da sizlere sevgili dostlar böyle bayileri geziyorum ve piyasalarla ilgili videolar yapıyorum ki bir önceki videom yaklaşık bir ay önceydi. O videoda bayileri gezmiştim. Eşimle birlikte tek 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 bayi gezip hangi bayide hangi arabalar var İstanbul için söylüyorum. Sizlere anlatmıştım elimden geldiğince, e, sesimin gücü yettiğince dostlar. Şimdi ise sizlerle beraber yine biraz piyasa konuşacağız ama dediğim gibi satış rakamlarına geçeceğiz. Hadi o zaman ben açılışı kapatayım. Videodaki konuşmak istediğim şeylere şu an geçiş yapılsın. Dostlar ilk bahsetmek istediğim şey otomobil fiyatları düşüyor. Evet, yanlış duymadınız. Otomobil fiyatları düşüyor. Herhalde yaklaşık iki buçuk üç senedir, yani pandeminin başındaki o döviz krizi, üstüne doların sürekli artışı, eve kapanmalar, ekonomik e, gerileme vesaire dönemlerinden sonra bugüne kadar gelen işte üstüne faiz düşümleri e, vesaire vesaire gibi durumlarla beraber bugüne kadar gelen bir ekonomik sıkıntılı günler yaşıyorduk ve bu sıkıntılı günlere herhangi bir resmi kurum tarafından da çok ciddi müdahaleler yapılmamıştı. Ama belki de şu süreç içerisinde, ya son iki iki buçuk sene içerisinde ilk kez çok net, çok tavırlı, çok keskin bir tavır alındı. Niyet ortaya kondu. Denildi ki, yeni hükümet dedi ki tüm otomobil fiyat artışlarını düşüreceğiz. Ki biraz emlağa da yansıttı. Belki onu da konuşuruz. Ee, bir şekilde düşüreceğiz dediler ve bir şekilde düşürüldü. Şimdi bu düşürme nereden başladı? Benim yine bir buçuk iki ay önce yaptığım bir videoda bahsetmiştim. Otomobil satış değil ilanlama yasağı demiştim. Hemen ardından ilanlama yasağı, çünkü ben ne demiştim orada sevgili dostlar? İlanlar, hani ilanlanamayacak sahibinden ama el altından noterlerden satılabilecek diye söylemiştim. Daha sonra bir ek düzenleme ve açıklama daha geldi. İşte bunları ihlal edenlere soruşturmalar geldi. Çünkü ortada bir yasak varsa ve bunu ihlal edene siz ceza vermezseniz O yasak artık yoktur. Yoktur yani. O yasağı ihlal eden hakkında soruşturma başlatıp cezasını vermeniz gerekiyor ki bu ceza var olsun uygulansın. Ve tam olarak ben zannediyordum ki bizim Türk milleti biliyorsunuz bir ceza konur hep yıllardır yani herhangi bir konuda, sadece devlet değil herhangi bir sektörde bir ceza ortaya konur ve o cezanın e, bir daha doğrusu bir e, önlem ortaya konur ama o önlem cezalarla pekiştirilmediği için, denetlenmediği için vesaire önemsiz ve işe yaramaz bir önlem haline dönüşür ama bu sefer öyle olmadı. Gerçekten, gerçekten tam anlamıyla öyle, öyle olmadı sevgili dostlar. Hemen birkaç gün sonra bunu ihlal eden, işte ilan veren, e, tanıdık noterlerden el altından satmaya çalışanlara göre falan e, bir soruşturma açılıp dediğim gibi olaylar çözüldü ve gerçekten araç satışları e, kontrol altına alındı diyebilirim. Yani alsatçılığı bitirdiler. Bunu çok net söyleyebiliriz hepimiz galiba. Şimdi alsatçılığı bitirdikten sonra önemli bir nokta daha var. Fiyatları düşürmek. Yani tamam evet alsatçılığı bitiriyoruz ama fiyatları düşürmediğim sürece insanların yılda üç araba alım satım hakları varsa herkes üçünü kullanacak. Eşine dostunu üçer beşer kullandıracak. Şu an halka arzda olduğu gibi herkes halka arza tüm sülalesini sokup aslında tek kişi tek kişi gibi görünüp onlarca farklı insanın üzerinden alım yapıyorlar ve bu şekilde paraya sahip oluyorlar. Biliyorsunuzdur sizler de içinize girenler de vardır elbet. Yani onun gibi böyle herkes üçer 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 eşine dostuna araba aldıra sattıra aldıra sattıra araba al sat devam ediyordu zaten. Onların yine önüne geçmiş olabil, olunabilir sevgili dostlar. Dediğim gibi başlangıçta böyle başladı. Üzerine faiz arttırımı başlaması. Merkez Bankası'nın yeni hükümetle birlikte Merkez Bankası'nın faiz arttırması doların kontrol altına alınabilmesi için en önemli ve ilk yapılacak adımlardan biriydi. Ekonomiyle daha haşır neşir olan ve profesyonel mesleği olanlar daha çok şey söyleyecektir. Ben ekonomiden biraz anlayan bir mühendis, işte kardeşiniz, dostunuz, abiniz olarak bu kadar söyleyebilirim. Ve gerçekten de yine doları dizginleme konusunda önemli adımlar atıldı. Tabii ki hiçbir zaman dolar maalesef iki bin on sekizdeki haline falan dönmeyecek. Araba fiyatları da hiçbir zaman iki bin on sekizdeki haline dönmeyecek ama en azından buralarda tutalım. En azından e, bir şekilde de olsa, bir şekilde de olsa bu, buna bir çözüm bulalım ve e, otomobil satışlarını rahatlatalım, fiyatları sabit tutalım, gelirlerimiz arttığı sürece de biz daha rahat, daha refah içinde geçinelim mantığıyla yürüyor işler biliyorsunuz. Dediğim kontrol altına alınmaya başladı. Üzerine bir de ne oldu sevgili dostlar? Ne oldu? Kredileri kestiler. Krediler e, hem, hem kredilerin miktarının kesilmesi hem de gerçekten zaten Merkez Bankası'nın arttırdığı faiz oranıyla birlikte kredi faizlerinin de gerçekten devasa artmasıyla birlikte artık krediyle herhangi bir mala ulaşımda çok zorlaşır oldu ve bu gerçekten net bir ket vurdu diyebilirim otomobile de. Emlağa da vurdu zaten. Emlakta da mesela takip ettiğim, uzunca süredir takip ettiğim evler var.
E, fiyatları gerçekten yüzde on, yüzde on beş düştü. Biraz daha düşmesini bekliyorum. Arabalarda da otomobillerde de aynı şekilde. Yani e, uzunca süredir baktığım mesela Egea Cross Wagon var ki bu kanalı gerçekten sıkı takip edenler bilecektir. Her videomda Egea Cross Wagon sevdiğimle da, sevdiğime dair bir şeyler söylerim. Egea Cross Wagon çok uzun süredir bakıyorum. Fiyatları bir milyon yüz bin liralara gelmişti. Egea Cross Wagon bir sıfır Lounge manuel paket. E, manuel vitesli paketi, özür dilerim. bir milyon yüz bin liralara kadar yaklaşmış araba dokuz yüz elli bin lira ilandaydı. Yani yüz elli bin lira düşüş demek ki bu da tam olarak tam olarak yüzde onun biraz üzeri, yüzde on iki, yüzde on üç gibi bir düşüş demek tek bir araba fiyatında. Eşime yine bir Renault Clio bakıyorduk sevgili dostlar. Yani bu eski kasa, yeni gelen değil. E, Clio beşin e, makyajsızı. E, ondan bakıyorduk sevgili dostlar. Yani kafamızda vardı bir Clio mu alsak acaba eşime de falan gibi bir düşüncemiz vardı kafamızda. E, Clio'larda örnek veriyorum dokuz yüz küsür bin liralardan yedi yüz elli bin liraya kadar düştü. Yani yedi yüz elli bin liraya Touch orta paket bir Clio bulabildik biz eşim için mesela. Tabii alamadık, ayrı mesele. Çünkü almak için bizim de aracımızı satmamız gerekiyor. Biz de aracımızı çok daha düşük fiyatlara e, satmak zorunda kalacağımız için ya da satamadığımız için hatta ki yani ilanda bu arada söyleyebilirim. E, yani bana özelden ulaşanları ilan atabilirim. Hani eşimin arabası ilanda ama satamıyoruz. O yüzden yenisini de alamıyoruz sevgili dostlar. Bunu en basitçe böyle söyleyebilirim sanırım. Yani otomobil piyasası gerçekten kendine geldi. Gerçekten kendine geldi. Şimdi artılar var. Onlardan bahsetmem gerekiyor. Bayiler de indirime gitti. Evet, yani ben mesela bayilerin ciddi indirimler yapmayacağını düşünüyordum ama gerçekten bayiler de indirime gitti. Toyota gitti, e, Kia gitti, Hyundai gitti, Opel gitti ve onun dışında galiba M G de bir indirim paketi açıkladı. Yani direkt olarak e, tavsiye edilen fiyatı düşürmüyorlar ama kampanyalar kısmına girdiğinizde orada görüyorsunuz. Mesela Hyundai Bayon'da kampanyalar kısmına girdiğinizde altmış bin lira indirimli Bayon yazıyor ama öbür tarafa girdiğinizde tavsiye edilen fiyat aynı. Yani o yüzden onlara bir göz atarsınız. Mesela Toyota'da keza işte herkesi zaten alt üst etti. Ee, Toyota'da bir indirim kampanyası açıkladı. yüz yirmi bin lira, pardon yüz yetmiş bin lira indirim artı iki yüz elli bin lira e, yüzde sıfır faizli kredi falan açıkladı ama bunları veya olarak açıkladı. Yani ikisinden birini seçebiliyorsunuz. Otomobil sektöründe iş yapan, para kazanan ve bu sektörde barınan birçok insan bile veya'yı anlamayıp ikisinin birden geçerli olduğunu düşünüp yedi yüz elli bin lira verip üzerine iki yüz elli bin lira kredi çekip bir milyona Corolla almaya çalışıyorlardı ama veya diyor. Yani ya indirimi kullanıp bir milyon indirirsiniz fiyatı peşin alırsınız ya da bir milyon yüz yetmiş bin lira olan fiyatta iki yüz elli bin lira sıfır faizli kredi alırsınız. Birini seçmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Bunu da söyleyeyim, dediğim gibi sıfır otomobilde de markalar olabildiğince bence çok iyi indirimlere gittiler. Bu da tabii ki bize yarar. Cebinde nakit parası olup da otomobil almak isteyene yarar sevgili dostlar. O yüzden işler gerçekten en azından şimdilik harika gidiyor. Bunu kontrol altına alan hükümetimizi de Maliye Bakanlığımızı da ben kutluyorum. Gerçekten canı gönülden kutluyorum. Son videoya hatırlayanlarınız vardır. Sağ üstten çıkarıyorum sevgili dostlar.
Ee, her ay rekor kırıldığını bahsetmişim. Ay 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 her ay rekor kırılıyor demiştik ve geldik Eylül ayına. Eylül ayı da bitti. Ekim ayındayız tabii şu an ama önceki dokuz aya bakacağız. bir milyon olur mu demiştik. Çünkü Türkiye, e, Türkiye'deki otomobil e, uzmanlarının hayalidir bir milyon satış. Çünkü Türkiye'nin nüfusuna ve gayri safi milli hasılasına göre tahmini satışının bir buçuk milyon olması gerektiği söyleniyor ama bir milyon satışa bile ulaşamamışken bir buçuk hedef göstermek biraz absürt zaten. Yani bir milyon hedefimiz var bizim yıllardır. Bakalım ona ulaşabilecek miyiz? Videonun bundan sonrası bunu anlatacak. Sevgili dostlar, yılın ilk dokuz ayında yani Ocak'la Eylül ayları arasındaki satışlar iki bin yirmi ikinin Ocak ve Eylül arasındaki satışlarına göre yüzde altmış beş artış göstermiş. Yani yüzde altmış beş daha fazla otomobil satılmış diyebiliriz. iki bin yirmi ikide beş yüz yirmi bin, iki bin yirmi üçte yani bu yılki Ocak Eylül'de de sekiz yüz altmış bin tane otomobil ve hafif ticari araç satışı yapılmış ki gerçekten sekiz yüz altmış bin rakamı bence oldukça iddialı sevgili dostlar. Ne diyorsunuz? Dostlar gelelim şimdi Eylül'e kıyaslamak için anlatayım sizlere. Eylül ayında, yani son on yılın ortalama Eylül'lerine bakacağım aslında. Öyle bir mentalite belirledik. Son on yılın ortalama Eylül'leri. Ne oluyor lan burada? Evet. Neyse, anlatırım ben sizlere, sıkıntı yok. <laughs> Devam edelim. Evet dostlar, Eylül ayı genellikle en az otomobil satışı yapılan aylardan biridir. Mesela Aralık'ta en fazla satış yapılan aylardan biridir. Onunla da geliriz. E niye Eylül ayı en çok diyeceksiniz? Çünkü genelde Ağustos ya da Eylül'de Avrupa'da bir alışkanlıktır. Fabrikalar kapatılır. Yeni kasalar gelecekse, makyajlar gelecekse, ufak tefek düzenlemeler ya da yeni eklemeler gelecekse makyaj haricinde de bunlar bu Ağustos Eylül'deki fabrika kapanmalarında yapılır. Yani o yüzden Ağustos, yani mesela Eylül'de yeni kasalar gelir genellikle ve biraz az satış olur. İşte veya Eylül ayında yeni girecek otomobiller gerek e, e, komple bir kasa değişimi ya da makyaj olarak yeni girecek otomobiller Eylül ayında ancak oradan fabrikadan çıkartılıp bindirilir ve Eylül ayına yetişmeyebilir vesaire. Yani genel olarak Eylül ayı en az satış yapılan birkaç aydan biridir sevgili dostlar. Size rakamları söyleyeyim. Son on yılın ortalama Eylül satışları ülkemizde altmış bir bin otomobil. Artı hafif ticari. Geliyorum sizlere bu yılki iki bin yirmi üç yılındaki Eylül ayına doksan yedi bin. İnanılmaz bir artış. İnanılmaz bir artış. Şimdi yılın ilk dokuz ayına geri dönelim. Segmentlere bakacağız. Hangi segment en çok ne satmış? Yılın ilk dokuz ayında yani Ocak-Eylül aylarında iki bin yirmi üç yılında yüzde bir A segmenti satılmış sevgili dostlar. Yani eşimin de aracı olan Kia Picanto gibi, Ion gibi vesaire araçlar, beş yüz E gibi vesaire araçlar beş, e, yüzde bir satılıyor. İçinde bulunduğum Hyundai i yirmi gibi otomobillerden yani B segmenti otomobiller yüzde otuz iki nokta yedilik bir satış e, payına ulaşmışlar.
C segmentine gelelim. Eski otomobilim Golf gibi ya da yine kanalda incelediğimiz sağ üstten çıkardığım i X otuz beş gibi e, C segmenti otomobillerde sevgili dostlar yüzde elli beş nokta üç, yani neredeyse her iki otomobilden biri C segmenti olarak satılmış ki zaten ticarileri bir kenara bırakırsak da sokakta gördüğümüz her on otomobilden gerçekten beşi falan C segmentidir. <laughs> Yani bunu hissediyorsunuz hepimiz eminim. D segmentine gelelim. D segmenti biraz Biraz tiggo sekiz Pro'nun da bunda etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü en çok satan otomobillerden biri. Bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Sürpriz, e, dayanamadım. D segmenti yüzde yedi nokta dörtlük bir satış payına ulaşmış. E segmenti üç nokta bir, F segmenti de sıfır nokta altılık bir satış, e, yüzdesine ulaşmış sevgili dostlar. Gelelim gövde tiplerine. Gövde tiplerinde sedan gövde tipi yüzde yirmi altı nokta sekiz ile her dört, her, her satılan dört otomobilden birinin sedan olmasını sağlamış sevgili dostlar. Hatchback'e geliyoruz. yüzde yirmi hatchback. Yani bu da her satılan beş otomobilden birinin hatchback olması anlamına geliyor. S U V'ye gelelim. S U V darmaduman etti. Darmaduman etti. yüzde elli nokta beş S U V otomobiller, yani S U V'lar, crossover'lar artık en çok satan gövde tipi sevgili dostlar. Zaten bu yılın başından beri sanırım öyleydi ama geçen yıllarda öyle değildi. Her iki otomobilden, sokakta gördüğünüz her iki otomobilden birinin S U V olmasını sağlıyor bu tabii yeni sıfırlar içerisinde. Diğerleri daha az, onları saymıyorum. Station wagonlar vesaire vesaire çok küçük, gerçekten yüzde birin de altında oranlar vardı. Onları ezberlemedim, not da almadım, o yüzden bilmiyorum sevgili dostlar. Kasa tipleri buraya kadar. Şimdi gelelim motor tiplerine. Benzinli motor tabii ki de, tabii ki de en çok satılan, e, motor tipi sevgili dostlar. yüzde altmış yedi nokta iki ile benzinli motor en çok satılan, e, benzin en çok satılan motor tipi oluyor. Dizele geliyoruz. yüzde on beş nokta üç ile dizel en çok satılan, yani ilk dokuz ayda en çok satılan motor tipi oluyor. Hibrite geliyoruz. yüzde on nokta beş hibrit otomobiller. yüzde altı elektrik, yüzde bir nokta bir de L P G oluyor sevgili dostlar. İlginç bir nokta. Hibrit ve elektriği toplarsak, yani elektrik uğramış motor tiplerini toplarsak dizelin önüne geçiyor. Yani ne oluyor? on altı nokta beş ile on beş nokta üç olan dizelden daha fazla satmış oluyorlar ki bu elektrik devriminin önemli bir kilit taşı sevgili dostlar. Ha, geleceğiz bu hibrite neler dahil neler dahil değil. Daha önce de açıklamıştım. Şimdi de açıklama gereği duyayım. Mesela hafif hibritler dahil değil. Neler diyeceksiniz? Hemen söyleyeceğim. Mesela Hyundai'nin bir sıfır T G D I M G E V e, motoru dahil değil. Ya da bir sıfır E T C I, bir beş E T C I gibi Volkswagen grubunun, e, hibrit motor, hibrit dediği motorlar bunlara dahil değil. Onlar hafif hibrit olduğu için benzinli kategorisine değerlendiriliyor. Yani belki onları da eklesek bambaşka bir yere gidecek bu iş. Ya sevgili dostlar, gerçekten bir video yapacağım ve etraftan ses gelmesin, rüzgar sesi olmasın, motor sesi gelmesin. Ne yapabilirim?
Diye düşünecek olsam aklıma gelecek ilk şey trafik olurdu. Trafikte gerçekten olabildiğince dış sessiz bir şekilde bu çekimi gerçekleştiriyorum. Kaza yapanlar hani umarım durumları ciddi değildir. Onlara da geçmiş olsun dileyelim. Belki birazdan görürüz durumun ne olduğunu. Bakalım ne olmuş, bir hayli merak ediyorum. Gelelim dostlar şanzıman tiplerine. Yani iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz ayında Ocak-Eylül aylarında en çok satılan şanzıman tipi tabii ki tahmin edeceğiniz üzere yüzde seksen otomatik, yüzde yirmi ile de manuel ikinci sırayı alıyor. Tabii keşke otomatikler içinde hani C V T'ler, e, tork konvertörler, çift karavanlar bilmem neler falan diye bir ayrım olsaydı daha net bir analiz yapabilirdik ki. Ha, bu şanzıman tipleri ne olur merak ediyorsanız yine sağ üstten çıkarıyorum. Orada da şanzıman tiplerini anlattığım videom var sevgili dostlar. Devam edelim. Şimdi gelelim modellere. Markalardan bahsettik. Modellere biraz geçmek istiyorum şimdi. Eylül ayında ama sadece bu ayda, yani Eylül ayında en çok satılan modellere geldik sevgili dostlar. En çok satan model Fiat Egea Sedan. İkinci sırayı merak ediyorsunuz, etmiyorsunuz çünkü zaten sizlere sağ tarafta gösteriyorum grafiği. Fiat Egea Cross. Şaşırmadınız biliyorum. Üçüncü sıraya şaşıracaksınız. Tesla Model Y satmış dostlar. Dördüncü sırada Clio, beşte Megane, altıda togg T on X, yedide Hyundai i yirmi içinde bulunduğum araç, sekizde de tiggo sekiz Pro yer alıyor. İlk sekizi söyledim. Geri kalanları da yine tabloda göreceksiniz sevgili dostlar. E B S danışmanlığın tablosunu Emre Özpirinççi'nin Twitter hesabından edindiğimi söyleyeyim. Oradan alıyorum. Buraya da yerleştiriyorum. Yani söyleyelim, bu verileri de Otomobil Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nden, O M, e, O D M D'den alıyorum sevgili dostlar. Bunları da araya ekleyelim. Hani daha sonra sıkıntı olmasın. Benim merakıma geleceğim elektrikli modeller. Elektrikli modellere geldik. iki bin yirmi üçün Eylül ayında en çok satılan elektrikli modeller. Şaşırmadınız biliyorum. Tesla Model Y az önce de gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de satılan en çok satılan elektrikli model, sayısını ezberlemedim. Yine not-, notlarımı da almadım sevgili dostlar. Sizler sağ taraftan görebilirsiniz ama ben şu trafiğin nerede olduğuna bakayım. Kazanın sağ şeritte mi sol şeritte mi? Çünkü şeritler çok hareket ediyor şu an. Hangi şeritte olduğuna göre bizim de bir şey yapmamız gerekecek. Sağ şerit trafik kazası nedeniyle kapalı. Tamam, o zaman soldan devam ediyoruz sevgili dostlar. Çok önemli. İ B B Cep Trafik İstanbul'da böyle konularda hayat kurtarıyor. Tekrarlayayım dedim. Tesla Model Y en çok satan otomobildi. İkinci sırada togg T on X var sevgili dostlar. Üçüncü sırada Renault Zoe var ki yeni Renault Zoe'yi Otomoto alt çizgi haber sayfamda anlatmıştım sizlere. Bayıldım, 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 bayıldım. Gerçekten çok güzel araba. Biraz fiyatı düşük olsa eminim Tesla'yı da Togg'u da geçecek. Çünkü gerçekten hani küçük bir araba.
O küçüklüğüyle muadilete, o küçüklüğüyle orantılı fiyatı da biraz küçük olsa zaten Togg'dan da Tesla'dan da ucuz olacağı için fi-, e, fena satış rakamı yakalamayacak ama muhtemelen tabii ithal olduğu için o fiyatlara gelemiyor sevgili dostlar. Bir de M G dört var. M G dört de çok istediğim, çok sevdiğim, çok hoşuma giden bir otomobil. Ee, bir de E T beş var. beşinci sırada Skywell E T beş en çok satan otomobil. O da yine D segmenti olması ama C segmenti fiyatlarında olmasıyla beraber tiggo sekiz Pro'nun benzinli motorlarda yakaladığı başarıyı elektrikli yakalıyor. Gerçekten başarılı bir model. Dönelim markalara. Eylül'de en çok satan markalar. iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında en çok satan markalar hangileri? Bunlar sürpriz değil zaten. Genellikle bu sıralama aynı oluyor. Kendi işlerinde değişiyor. Birinci sırada tabii ki de Fiat var. İkinci sırada Ford var. Ford enteresan, ticariyle muhtemelen geldi buraya. Üçüncü sırada Renault var. Dördüncü sırada Volkswagen. Beşinci sırada da Toyota var sevgili dostlar. Toyota'nın da yine yeni Corolla'larını heyecanla bekliyorum. Umuyorum sizler de, sizler de bakmışsınızdır. Belki hoşunuza gitmiştir. Hani bir şeyiniz varsa, bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz sevgili dostlar. Videoyu yavaştan bitirelim. Bakalım sevgili dostlar, tahminlere gelelim. Bu kaza bitmiyor yani, muhtemelen daha bir yarım saatin üzerinde bir yolum var benim. Trafikte tıkılıp kalmış durumdayız. Sizleri böyle daha akılcı bir trafikte videoyu bitirmek isterdim ama maalesef video bitti yani, anlatacaklarımın da sonuna geldik. Ee, şunu söyleyeyim bakalım. Ocak ayında bahsettiğim şey olacak bir yani. Ocak ayındaki ben videomda söylemiştim. iki bin yirmi üç yılında bir milyon olabiliriz demiştim. sekiz yüz altmış bindeyiz. Yani yüz kırk binlik bir satış adetine ihtiyacımız var. Yani ortalama olarak ilk dokuz ayın bir buçuk aylık satışı gerçekleşsin, bir milyona ulaşıyoruz. O yüzden şunu ki Aralık ayı var sevgili dostlar. Aralık ayı biliyorsunuz. Az önce de bahsedeceğim demiştim. Hemen bahsedeyim. Aralık ayı işte bu ee, işte vergi muafiyetlerinden dolayı falan araç alıp hani onu vergiden düşmek için falan şirketlerin araç aldığı, yani her türlü iş kolundan şirketin toplu araçlar aldığı e, araç satışının her ay en çok olduğu aydır Aralık ayı. Hani o yüzden Aralık ayında da e, beklentimiz, Aralık ayındaki beklentimiz de zaten e, ciddi bir satış olacağı ki bu indirimler de devam ederse ben bayi satışlarının azalmayacağını düşünüyorum. Hani o yüzden ben çok rahat bir milyon ulaşırız diyorum. Ha, yüzde olarak ilk dokuz ay kadar satılır mı bilmiyorum. Çünkü ilk dokuz ay yüzde altmış beşti galiba. yüzde altmış beş bir önceki yıldan daha fazla satılmıştı. Hani yine yüzde altmış beş daha fazla bu ivme devam eder mi bilmiyorum. Ama zaten potansiyel olarak yani bu şekilde böyle işte yükselerek giden satış rakamlarına baktığımız zaman bir milyon iki yüz falan olmamız gerekiyor. bir milyon iki yüz olmayacağımızı tahmin ederek söylüyorum. Yani üç yüz elli bin satış gerçekleşmeyecektir muhtemelen. Ama yüz kırk binlik bir satış bile bizi bir milyona ulaştıracak. O yüzden ben Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez bir milyon otomobil satışını göreceğimizi düşünüyorum. Ha, üzerine koyup bir iki yüz, bir üç yüz, bir beş yüz yapıp hem tüm Hem Türkiye'de sokaklarda dolaşan güvensiz ve eski otomobil e, filomuzu diyeyim, E, gençleştirebilir miyiz emin değilim. Çünkü bu bu yıla özel bir şey diye düşünüyorum ve bundan sonra bu kadar satılacağını düşünmüyorum maalesef. Yani hala Renault on üçler, hala işte Clio Symbol'ler, hala Broadway'ler falan sokaklarda dolaşmaya devam ediyor. Bunların hurdaya ayrılması gerekirken bizler biniyoruz sevgili dostlar. Maalesef diyorum bunun için, yani maalesef. Aynı şekilde ben de bir Hyundai i yirmi yerine tabii ki D segmenti S U V'a binmek isterim. Çünkü bir doksan boyundayım ve bakın burada yani siz şu an göremiyorsunuz ama yani baş mesafem oldukça kısıtlı, görüş mesafem oldukça kısıtlı. Ben de kendi ekonomik durumum doğrultusunda bir B segmenti otomobile binebiliyorum. Ben D'ye binseydim keşke. İşte Renault on üç'e olan keşke onu yükseltip daha yeni bir, daha küçük, daha ucuz bir sıfıra binseydi vesaire. Hepimiz Avrupa'daki gibi, Amerika'daki gibi otomobil, e, otomobillere sahip olabilseydik ama maalesef en azından şimdilik yine olamıyoruz. Umuyorum ki bu gerçekleşecek ama ondan önce bu yıl biz bir milyon satışı göreceğiz. Ha, bizim için, vatandaşlar için bu ne derseniz hiçbir işimize yaramıyor biliyorsunuz siz de. Bunlar otomobil sektörünün büyümesi için, otomobil piyasasının büyümesi için, belki Tesla'nın gelip Türkiye'de fabrika açıp Model Y'leri çok daha ucuza alıp tüm Türkiye'yi Model Y doldurmamız gibi mesela belki. Ya da çeşitli başka işte Renault'dan sonra, e, Mitsubishi'den sonra, Hyundai'den sonra, Toyota'dan sonra başka markaların da Türkiye'ye gelip fabrika açmak için bir nedeni olması anlamına geliyor. Çünkü bir buçuk milyon satışımız olsa bir marka diyecek ki ulan gelirim ben buraya, yılda üç yüz bin tane otomobil üretirim. Sırf iki yüzünü iç pazara satarım, yüzünü de ihraç ederim, kârıma bakarım diyecek. Ama altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bin otomobil satılan yerde bunu diyemiyorsun. Çünkü iki yüz bin satış zaten pazarın üçte biri, dörtte biri oluyor ve sen bu iddiayla gelemiyorsun. O yüzden kâra geçemeyeceğin, kâra geçemeyeceğin için de Türkiye'ye fabrika açamıyorsunuz sevgili dostlar. Evet, videonun sonuna geldik. Videonun sonunda söylemem gereken bir şey var sevgili dostlarım. Kanala abone olmanız. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Ben de bu videoların hoşla, hoşa gittiğini ve buna benzer piyasayla ilgili, ekonomi, yani otomobilin ekonomisiyle alakalı, otomobil, otomobil bulunurluğuyla alakalı, satış rakamlarıyla alakalı ve otomotivdeki geleceğimizle alakalı bir şeyler söylemek için video çekmeye devam ederim sevgili dostlar. O halde belki görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz bilmiyorum. Önündeki Tourneo Courier'in arkasında trafik hayattır yazıyor. Trafik hayattır. Lütfen sizler de trafikte kendinize dikkat edin ve e, şu an bizim burada beklememize neden olan gibi kazalar yapmayalım. Lütfen canımızı, sağlığımızı, sevdiklerimizi koruyalım. Malımızın değerini koruyalım sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.